Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere k-means algoritmasını anlatacağım. K-means algoritmasını Python programlama diliyle nasıl gerçekleştiririz bundan bahsedeceğim. Öncesinde k-means algoritmasından çok kısa bahsedelim. K-means algoritması unsupervised bir kümeleme algoritmasıdır. K-means algoritmasında verilen baştaki k sayısı küme sayısını belirtmekte ve parametre olarak algoritmaya verilmektedir. Şimdi k-means algoritmasının nasıl çalıştığından biraz da bahsedelim. Başlangıçta bir k parametresi seçilir. Küme merkezleri seçilir. Random veya başka bir yöntemle seçilir. Verilen küme merkezlerine olan uzaklıklar hesaplanır. İncelenen veri en yakın kümeye dahil edilir. Bütün verilerin küme merkezlerine dahil edilmesiyle birlikte küme merkezleri yeniden, yani iterasyon şeklinde yenilenir. Ne zamanki değişiklik gözlenmediğinde artık işlem sonlandırılır ve k-means algoritması için küme merkezleri set edilmiş olur arkadaşlar. Şimdi k-means algoritmasının bir de bir dezavantajı var. Biraz da bundan bahsetmek istiyorum size. K-means algoritmasında başlangıç merkez noktalarının rastgele atanması sorunlara yol açıyor. Bu yüzden k-means algoritmasında k-means++ algoritmasını kullanıyoruz initial kısmında. İlk olarak bir tane rastgele başlangıç noktası seçiliyor arkadaşlar. Sonra diğer tüm veriler ile arasındaki mesafe hesaplanıyor. Bu mesafenin karesi alınıyor ve çeşitli hesaplamalar yapılarak başlangıçta bir tane atanan merkez noktasına göre diğer merkez noktaları da belirlenmiş oluyor. Daha verimli bir merkez noktası atama işlemi gerçekleştirmiş oluyor. Şimdi koda geçelim isterseniz arkadaşlar. Şimdi başlangıçta kullanacağımız kütüphaneleri import ediyoruz. NumPy, Pandas, Matplotlib, sklearn kütüphanesinde k-means algoritmasını import ediyoruz. Daha sonra iris datasetimizi yüklüyoruz. CSV dosyasını oku diye bir şey var. Yani ben şu an iris datasetimin bulunduğu klasörde kodumu çalıştırdığım için path'ini vermiyorum. Direkt ismini yazmam yeterli. Yani aynı klasörden çalıştırırsınız eğer path yazmanıza gerek yok. Burada veri setimi import ediyorum. Dilerseniz şuraya bir çalıştıralım. Kütüphanelerimizi import ettik. Şimdi datamızı okuyalım. Dataset değişkenini atadık. Şu an datasetimizin ilk 100 satırını görselleştirelim istedik. Ama biz çok fazla yer kaplamasın isterseniz ona indirelim bunu. Dataset.head metoduyla veri setimizin ilk 10 satırını okumuş olduk.
Dataset.describe metoduyla da her bir değişkenimizin istatistiksel özelliklerini görmüş oluyoruz. Count'u, hepsi için dediğim gibi 150 satırlık bir veri setimiz var. Mean'ini gösteriyor. Standart sapma, mean, quartile aralıklarını gösteriyor. %25, 50, 75 olarak ve maksimum değerlerini gösteriyor. Şimdi isterseniz bir de class sütunumuzda kaç tane unique değer var? Bunu çalıştırarak görelim. Şimdi Iris setosa, Iris versicolor ve Iris virginia olmak üzere 3 tane class'ımız var. Şu an bir x değişkenine de values olarak şu 4 değişkenimizi atayalım. Çünkü kümelememizi bu x değişkeni üzerinden yapacağız. Bir de başlangıçta bahsetmiştim size k-means algoritmasında k parametresini vermek zorundayız diye. Bu k parametresini neye göre seçeceğiz? Tabii ki bilmiyoruz. Yani 2 mi, 3 mü, 5 mi, 10 mu? Şimdi buna karar vermek için ilk önce bir iterasyon şeklinde k-means algoritmasını çalıştıracağız. Fit edeceğiz. Ve within cluster sum of square error diye bir metrik var. Bu metriği hesaplatıp bu metriğe göre bir elbow metodu çıkartacağız. Aşağıda şekilde gözükecek zaten elbow metodu. Daha sonra k sayısının kaç olması gerektiğini birlikte karar vereceğiz. Evet. Şu an elbow metodumuzu çalıştırıyorum. Evet arkadaşlar. Elbow metodu yine bize hata oranını göstererek k sayısını iteratif bir şekilde gösteriyor. Yani 2 için, 4 için, 6, 8, 10'a kadar. Biz zaten şurada döngü içerisinde 1'den 10'a kadar k sayısını değiştirip WCSS değerini hesaplat demiştik. Şimdi burada nasıl karar veriyoruz? Dirsek noktası bizim k sayımız için belirleyici nokta oluyor. Şu gördüğümüz bu değişim var ya, tam böyle bir dirsek noktası. Bakın şurası çok sivri. Buradan sonraki son dirsek şurada 3 gibi duruyor. 3'e tekabül ediyor. O yüzden biz de 3 veriyoruz. Zaten iris datası çok spesifik bir örnek olduğu için arkadaşlar K sayısını genelde 3 veriyoruz. O yüzden burada da elbow metodunda da 3'e set ediyoruz K sayısını. Yukarıda da aynı şekilde yapmıştık. K-means sınıfından bir nesne ürettik arkadaşlar şuradan. N alt cluster bizim K sayımızı 3 veriyoruz buna. Initial k-means++ algoritması veriyoruz. Yani başlangıçtaki merkez noktalarını random atama ve k-means algoritmasına, k-means++ algoritmasına göre ata diyoruz. Sonra fit predict ile işte x değerlerimizi yukarıda x values olarak verdiğimiz değerlerimizi Fit ediyoruz, predict ediyoruz. Şunu da hemen çalıştıralım. Şimdi burada da grafik şeklinde clusterlarımızı ekrana bastıracağız. 3 tane cluster'ımız olacak arkadaşlar. Bunları red, green ve blue olarak görselleştirelim. Iris setosa, Iris versicolor ve Iris virginia olmak üzere. Şimdi dilerseniz burayı da çalıştıralım. Scatter plot üzerine kümemizi görelim. Evet arkadaşlar. Şimdi kırmızı Iris setosa grubunu gösteriyor. Iris versicolor yeşil. Iris virginia ise mavi olarak görselleştirildi. Biz bunu iki boyutlu üzerinde gösterdik. Normalde verimiz iki boyutlu değil arkadaşlar. 4 tane değişkenimiz var ama scatter plot'ta şu an iki boyut gibi gösteriyoruz. Şimdi sarı olarak verilen noktalarda bizim merkez noktalarımızı gösteriyor. K-means algoritması Python'da da bu şekilde çalıştırıyor arkadaşlar. Oldukça basit. Sizler için Weka KNIME'da ve Python'da göstermeye çalıştım. Siz de bu şekilde verilerinizi görselleştirebilirsiniz. Aynı zamanda k-means algoritmasını çalıştırabilirsiniz. K sayısına karar vermek istiyorsanız elbow metodunu kullanabilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka ne tarz videolar görmek istiyorsanız lütfen yorumlara bırakın arkadaşlar. Elimden geldiğince sizlere açıklamaya çalışacağım. Kanalıma abone olarak da destek olabilirsiniz. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.